Kurban Bayramı'nın 3. gününde kurban pazarlarındaki yoğunluk yerini sakinliğe bıraktı. Büyükbaş hayvan yok denecek kadar azaldı. Elde kalan küçükbaş hayvanların fiyatlarında da ortalama %40 düşüş yaşandı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, üreticilerin satamadığı kurbanın Et ve Süt Kurumu tarafından satın alınacağını açıkladı.
Aldık, kestirdim.
Bugün mü aldınız?
Evet.
90 hayvan getirdim. Hepsini sattık elhamdülillah. 2025 kurban sezonunu kapatmış oluyoruz.
Son pazarlıklar yapıldı, çadırlar toplanmaya başladı. Kurban Bayramı'nın 3. gününde kurban pazarlarındaki yoğunluk yerini sakinliğe bıraktı.
60 hayvanla geldik. Bir 18 tane hayvan sattık. Diğerleri gitti memlekete. Hayır, hiç beklediğim gibi değildi. Yani hayvana verilen değeri insana vermiyorlar burada. Ne tuvalet var ne su var.
Kurban Bayramı'nın 3. gününde pazarlarda büyükbaş hayvanlar yok denecek kadar azdı. Şu an bulunduğumuz çadırda 2 tane büyükbaş hayvan kaldı. Onlar da son alıcıları bekliyor.
Şu 150 bin liraysa son gün 100 bin liraya düştü şu hayvan. Herkes düşürdüğü için öyle sattı.
Elde kalan büyükbaş hayvanlar kamyonları yüklendi, memleketlere gönderildi. Satıcılar şu anda da pazardaki çadırlarını toplamaya başladı. Fiyatlar beklediğiniz gibi.
Satışlarımız da güzeldi, fiyatlarımız da gayet iyiydi, memnunuz. Şu anda malzemeler toplayıp memlekete yolculuk başlayacak.
Bu sene biraz sıkıntılıydı ya. Hem alışta hem satışta hem kesimde. Bu sene bir şey kazanmadık maalesef.
Kurban pazarlarındaki çadırlarda daha çok küçükbaş hayvan popülasyonu vardı. Bayram öncesine nazaran fiyatlarda ortalama %40 düşüş yaşandı.
Büyükbaş hayvanlar bitti, küçükbaş hayvanlara rağbet var. Yani %40'a yakın indirim yaptık, maliyetini düşürdük. Vatandaşımız şu an tercih edebilir.
Kurban pazarlarındaki fiyat düşüşünü bir örnekle anlatalım. İşte bu küçükbaş hayvan ortalama 35-40 kilo geliyor. Bayram öncesinde bu hayvanın fiyatı 30 bin liraydı. Ancak şu anda yarı yarıya düşmüş durumda. Kurban Bayramı'nın 3. gününde bu küçükbaş hayvanın fiyatı 17 bin lira. Ne kadar kaldı elinizde?
170 tane hayvanım kalmış.
Kaç tane geldin?
270. Bu koç bayram öncesi 26 liraydı. Şu gün bugün 17'ye veriyor, 16'ya veriyorum.
Fiyatların düşmesini bekleyenler Kurban Bayramı'nın 3. gününde pazarların yolunu tuttu.
Ne aldınız?
Koç.
Kaça aldınız?
16. Bugün için uygun. Daha önce olsa uygun değildi. Emekli olduğum için mecburen bugüne bıraktım.
Kimileri de adak için kurbanlık bakmaya geldi.
Neden 3. günü beklediniz?
Adak kesiyoruz.
Nasıl fiyatlar şu an?
Normal, iyi.
Fiyatlar uçuk ya. Ben 40 lira hisseye girdik. Dolaşıyoruz bir tane adaklık.
Pazarlardaki kurban kesimi akşam saatlerinde son buldu. Kurbanlıkları elde kalan satıcılar için sevindirici haber Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'dan geldi. Bakan Yumaklı bu yılda üreticilerin satamadığı kurbanın Et ve Süt Kurumu tarafından satın alınacağını söyledi. Bakan Yumaklı ayrıca karantina nedeniyle kurbanını satamayanların da bu uygulamadan faydalanabileceğini duyurdu.